Hayvanlar iki. Atlar tek toynaklı, otobur hayvanlardır. Atlar evcil hayvanlardır fakat hala Amerika'da ve Asya'da yaşayan yabani atlar vardır. Genelde sürü halinde dolaşırlar. Arap atları ve İngiliz atları çok ünlüdür. Yavru ata tay denir. Dişi ata ise kısrak. Bir at yaklaşık yirmi ya da otuz sene yaşayabilir. At cesur ve atılgan olduğu gibi sahibine son derece bağlıdır. Atlar bacak kemiklerinin kilitlenme özelliği sayesinde ayakta uyurlar ve kendilerini güvende hissederlerse yatarak da uyuyabilirler. Atı ilk evcilleştirenlerin Türkler olduğu söylenmektedir.